Daha az enerji tüketip daha çok katma değer sağlayan ürünlere geçilmesi gerekiyor.
Enerji Yönetimi ve Verimliliği Derneği EYODER Başkanı Onur Ünlü'ye göre Türkiye'nin en önemli sorunu enerji. Ünlü, sorunun çözümü için yapılması gerekenleri Enerji Günlüğü'ne anlattı.
Biz Türkiye'nin tek milli probleminin aslına bakarsanız enerji olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yeni yayınlanan orta vadeli plana da baktığınız zaman e, orta vadeli planda enerji kaynaklı cari açığın yüz üç buçuk milyar dolar olarak öngörüldüğü, toplam cari açığın yüz beş milyar dolar olduğu gözükürse hani cari açık enerji kaynaklı gibi diyebiliriz. Dolayısıyla ülkenin en büyük probleminin enerji olduğuna inanıyoruz. Tek milli meselesinin. Burada enerjimizin yüzde yetmiş beşini ithal ediyoruz yaklaşık olarak. Bu da demek oluyor ki yüz kırk milyar dolarlık bir enerji ithalatı, enerji tüketimimiz var. Bunun üçte biri bizim temsil ettiğimiz firmalar tarafından sanayide, üçte biri de binalarda kullanılıyor. Yani üçte ikisi dediğimiz zaman yaklaşık doksan milyar dolarlık kısmına hizmet veren enerji hizmet şirketlerini temsil eden bir sivil toplum kuruluşundan bahsediyoruz. Biz burada özellikle sanayide enerji verimliliği ve tasarrufu çalışmalarıyla yaklaşık yüzde otuz iki tasarruf sağlanabileceği, enerji maliyetlerinin aşağı çekilebileceği, bunun binalar ayağında ise bu yaklaşık yüzde elli bir elli iki mertebesine geldiğini ölçüm sonuçlarımız, analizlerimiz ortaya koyuyor. Ne demek oluyor? Yani sadece enerjimizi doğru yöneterek, gereksizse kullanmayarak, gerekliyse verimli kullanarak, bu, ee, bunun gereki, gerektiği kadar kısmını yenilenebilir kaynaklardan tedarik ederek yaklaşık kırk kırk beş milyar dolar arası güncel fiyatlarla konuşuyorum. Ülkeye bir katma değer sağlamak mümkün. Dolayısıyla biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bu aslına bakarsanız üç aşamalı bir süreç. Birinci aşamayı biz enerji tasarrufunu koyuyoruz. Ne demek istiyorum? Yani işi yapış biçimimizi sorgulayarak onu daha az enerji tüketecek hale getirmek. Evde dişini fırçalarken musluğu kapat gibi. Daha sonra enerji verimliliğini koyuyoruz. Verimlilik doğası gereği yatırımı gerektirir. Yatırım olduğu takdirde enerji verimli sistemlere geçtiğimiz takdirde enerji tüketimimizi azaltabiliriz. Ondan sonra yakıt dönüşümü fosilden elektrifikasyona ve yenilenebilir enerji olarak sonuçlandırıyoruz sürdürülebilir enerji yönetimini.
Türkiye'nin enerji sorununu çözmenin adımlarından biri de enerji yoğun sektörlerin ürünlerindeki katma değeri yükseltmek.
Ülkeler birbirleriyle kıyaslanırken ne kadar dışa bağımlı olduklarına göre kıyaslanmıyorlar. Enerji yoğunluğu dediğimiz bir parametreyle O tükettiğin enerjiyle ne kadar katma değerli ürün ya da hizmet üretebiliyorsun, buna bakılıyor. Enerjide dışa bağımlı olmak sıkıntı değil. Bizim ama cari açığımız çok büyüdüğü için milli meselemiz dedim. Burada daha da ileriye gitmemiz gerekirse biliyorsunuz Avrupa Yeşil Mütabakatı başta olmak üzere tüm dünya ekonomileri karbon nötr ekonomiye dönüşmeye başladılar. Burada da en, en önemli parametrelerden biri sadece enerjini nasıl tüket, tüketiyorsun, nasıl yenilenebilir kaynaklara geçiyorsun değil, eko inovasyonla enerji tüketmeyen en azından üretimi sırasında sonra tüketim alışkanlıklarını değiştirerek farklı bir kulvara gidebilmek. Bunun için sanayinin dönüşümü gerekiyor. Sanayinin tekrardan yapılandırılması, katma değerli ürünlere geçilmesi, daha az enerji tüketip daha çok katma değer sağlayan ürünlere geçilmesi gerekiyor. Örnek veriyorum. Bugün bizim e, yoğun enerji kullandığımız çimento, demir çelik, cam, seramik gibi sektörlerden yavaş yavaş bunların daha inovatif versiyonlarına geçmemiz lazım ki bir paketinde yaklaşık yüzde yetmiş beş gider maliyeti enerji olan üründen biraz daha az gideri olan ürünlere geçmemiz gerekiyor.
Sanayicinin enerji verimliliği konusunda yavaş davranmasının ardında psikolojik bir sebep yatıyor.
Burada çok psikolojik bir neden var. Sadece bizim sanayicimiz için değil, tüm dünyada. Aslına bakarsanız enerji verimliliği yıllardır var. Yeni bir konu değil. Teknoloji gelişmeye başladığı günden beri var. Yeni konu ne? Yenilenebilir enerji. Yenilenebilir enerjide tüm dünyada yapılan yatırımları finanse edebilmek için ortaya konulan mekanizmalar yatırımcının cebine para koyuyor. Yani bir megawatt güneş enerjisi kurdum, elektriği ürettim, şebekeye sattım, şebekeden para aldım. Fiziki olarak banka hesabına para giriyor. Enerji verimliliğinde ise fiziki olarak banka hesabınızdan çıkan enerji faturası azalıyor. Yani siz daha az para veriyorsunuz. Direkt bankaya nakit girişi olmadığı için bunu böyle bir kazanç olarak görmüyorlar maalesef.
EYODER Başkanı Onur Ünlü bu yolda adım atmayı planlayanlara yol haritasını da verdi.
İlk, bir kere ilk söylediğimiz şey, yapmıyorsa bir faturalarını arka arkaya koyup ben ne kadar tüketiyorum her ay onu bir özle, ölçmesi lazım. Bunu bir analiz etmesi lazım. Ondan sonra odaklanılabilecek iki üç tane ana konu başlığı var. Birincisi, endüstri işletmeler üzerinde konuşursak bir kazan daireleri var. Buhar, kızgın yağ, kızgın su, herhangi bir şey. Orada bu doğalgazı nasıl azaltabilirim? Atık ısı imkanları neler? Atık ısı dediğimiz projelerin hepsi bir senenin altında geri ödeme süresi olan projeler. İkincisi endüstriyel soğutma sistemleri. Soğutmalardaki sırf çalışma sıcaklıklarını değiştirerek yatırım yapmadan tasarruf sağlayabilirler. Sadece kendilerini sorgulasınlar. Örnek veriyorum, dört derecedeki bir soğuk hava deposu için eksi beş derecede amonyak sistemi çalıştırmak yerine sıfır derecede de çalıştırabilirler. Aynı şeyi elde ederler, daha az elektrik tükerler, tüketirler. Basınçlı hava, hava olduğu için hava civa gibi geliyor, bedava zannediliyor. Dünyanın en pahalı enerji kaynağı çünkü kompresörlerin verimi yüzde altı. Dolayısıyla o kaçakları falan kapatarak çok ciddi yüzde ona varan tasarruf sağlayabilirler. Sadece kompresörün hava emişini soğuk olan bir ortamdan yaptıkları takdirde yüzde ona varan elektrik tasarrufu sağlayabilirler. Çok pratik önlemler var. Dernek olarak biz de, üyelerimiz de, aynı zamanda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Enerji Verimliliği Çevre Dairesi Başkanlığı da bu tür pratik önlemleri her platformda söylüyoruz ve bunlarla ilgili görseller oluşturuyoruz. Yine de bizim derneğe ulaşarak üyelerimizle buradaki pratik önlemler, pratiklerden sonra da asıl planlanması gereken yatırımlar, politikalar noktasında da destek alabilirler.